Merhaba arkadaşlar, İsimsiz Gaming'in bir başka bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. Ben Egemen. Bugün On The Chamber oynuyoruz Minecraft'ta. On The Chamber'ın kuralları, yani bize bir tane yay veriyor, ok veriyor ve kılıç veriyor. Gördüğünüz gibi zaten. Okla adam vurdukça direkt tekte alıyor yani. Ve şey, bir adam öldürdükçe bize bir tane ok veriyor. Ve şey işte yayla gördüğünüz gibi ok her türlü denk geldikçe adamı tek alıyor. Onun için güzel, yani sevdiğim bir şey mini gameslerden biri. Yani ben de iyi de oynuyorum, başarılı da olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden ben de bunu sizlerle paylaşmaya karar verdim. İyi seyirler. Biliyorum sıkıcı bir başlangıç oldu ama yani el mecbur. Söyleyecek laf bulamıyoruz biz de. Nasıl bir lagdır bu? Adamı göremiyorum. Oha! Öküzün evladı arkacı ya. Allah belanızı. Öl! Geber geber geber. Ya okunu artık bitmiyor çocuğun oku ya. K S C herif. Nasıl ölmüyor ya? Gel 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 gel. Ya of. Gel babana. Hu. Gel babana, gel babana. Gel gel gel. Hop, çok pis arkacıyım ya. Lanet olsun, çok şerefsizim. Transformers mı? Öyle skin mi olur arkadaşım? Ya K S'nin ne böylesi artık ya. Lan ne şerefsizim. Kendimle gurur duyuyorum. Arkadaşlar okullar açılıyor yani. Hatta yarın, şu an pazar. Yarın okullar açılıyor. Ne yazık ki. Bunu bazılarınız yani okul açıldıktan sonra izlemiş olacak. Yani video gel, yalnızca hafta sonları gelebilir. O da belki. Yani her hafta sonu gelmeyebilir. Videoda niye Kutay yok? İstanbul'da.
Ve On The Chamber bitmiş. Ah be, ikinci olmuşum. Kaç daha o kadar uzun sürmedi. Bir el daha atalım. Yani cidden çok güzel ya. Evet, oyunun başlamasına otuz saniye var. otuz saniye sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri döndük. Oyun on saniye içinde başlayacak. Yani her an başlayabilir ve başladı. Arkadaşlar eğer siz de bizlerle karşılaşırsınız edersiniz belki beraber oynamak istiyorsanız serverin şey I P'sini vereceğim. Cem yalnız servere, serverin kendi internet sitesinden kayıt olmanız gerekiyor. İşte bu çok sinir bozucu bir şey. Ben o kayıtın da şeyini vereceğim size. Ya bu nedir ya? Öldüren öldürene bir doğuyor mu öldürüyorsunuz? Yeter ya. Vallahi sinirlendim şimdi. Oh, Cüneyt Arkın gibiyim. Hiç unutmam, beni bir kere hava bir başka bir map'teydi. Binadan atlarken adamın teki beni havada vurmuştu. Adam tam Cüneyt Arkın. Gel gel. Adama bak ya. Bir bak da at şu okunu. Bak da at. Abi yeter ya. Uf. Gel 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 gel. Nasıl ölmez? Tabii ki de ölmez. Yanından geçti. Uf, çok nobum. He, gel gel gel. İntikam zamanı. Abi bu adam da hile kullanmıyorsa. Oynama yerinden, oynama. Sabit dursan yeseydin o oku ölür müydün? Ölürdün evet. Ya nereden vuruyorsunuz arkadaşım siz ya? Ben şu an küfür etmemek için çok zor tutuyorum kendimi ya. Terbiyesizler ya. Terbiyesizler. Lan ne şerefsizler. Oha çok lag var ya. Yuh! Kimse öldürmedi ki, ben nasıl yine yeniden doyuyorum. Yeter öldüren öldürene ya. Bir hareket edemeden öldürüyorlar. Doğma yerinde hazır bekliyorlar. Bu kadar nobluk görmedim.
Gel gel. Gel gel gelsene. Beni öpsene. Gel gel gelsene. He he gel şey en son gel böyle sağ tık. Çok biliyorsun sen. Şu sağ tık yapanlardan çok nefret ediyorum. On The Chamber'da bunu yapan çok kişi var. Cidden adam öldü ölecek bana takımız diyor. Ön-, öncesinde beni bin kere falan öldürmüş yani. Adam benim ezeli düşmanım yani oyun içinde. Lan çok şerefsizler ya. Boşa ok atmaya bayılıyorum. Gel gel dipten ok at. Oku olmayan birine ok at dipten. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ne yazık ki Hakan beni böldü. Skype'tan arayıp her şeyin içine etti ki zaten oyun bitti. Kaçıncı olmuşuz? on beş on altı ile üçüncüyüz. Evet arkadaşlar, bir İsimsiz Gaming videosunda daha beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.